Günaydın. Maalesef balinaları görmeye gidemeyeceğiz çünkü o otel kapanmış, turda bitmiş. Artık sezon bittiği için turist yokmuş. Şimdi Mira diye bir otele geldik. Dün gece burada kaldık. Daha sonra odayı da çekelim. Şimdi kahvaltı zamanı. <laughs> Çok sevdim bunu. <laughs> Lili Hanım da burada. Tatlım. Birazdan görüşürüz. Biz bir kahvaltımızı yapalım. Şimdi e, kaviar diye bir şey denedim. Görüntüsü şöyle. Balık, e, şom ekmek. Balık böyle ezmesi gibi, püre gibi yapmışlar ama ağzınıza aldığınız andan o kokuyu ve tadı öyle bir hissediyorsunuz ki berbat bir şey. Sakın <laughs> denemeyin. Benim damak tadıma uygun değil. Tatlım. Biz dans etmeyi çok seviyoruz. Bye bye. Ah. Tamam. Tamam, dans bitti. <laughs> Burası da küçük tatlı şirin restoranları. Dün burada bir parti vardı. Öğrenciler, öğretmenler. Böyle isme özel isimliklerle masaları belirlemişler. Böyle el işi gibi bir şeyler yapıyorlar. Sonra böyle, e, resimler var. Sanırım bunları sergiliyorlar. E, dün başka bir otelde de, e, oda bakmaya gitmiştik. Orada da aynı şey vardı. Burası böyle küçük bir lobisi. Burada da yine bayağı bir oda var ama burası şehir içinde bir otel. E, deniz bayağı, göl yok.
Şurada sigara içme alanı var. Benim işim burayla. Bu şehrin simgesi balina. Ee, balina turlarına çıkıyorlar. Bazen foxları da görebiliyorlarmış. Ondan sonra değişik böyle kuş türleri var. Balık avlamak için onları görüyorlar turla ama gelecek yaza kadar artık kapanmış maalesef. İ- iki gün <laughs> önce açıkmış. İki günde kaybettik. Şimdi yavaş yavaş geri döneceğiz. Yine İsveç'te bir otele uğrayacağız. Aynı yere gitmek istiyorum. Oranın manzarası çok güzel. Bakacağız yer varsa. Artık gece mi orada oluruz, ne zaman orada oluruz bilmiyorum. Evet, şimdi otelden çıktık. İsveç'e doğru sürmeye başlayacağız. Hava çok güzel. Gündüz sürüyoruz, gece duruyoruz. O yüzden gündüz pek gezme vaktimiz olmuyor. Bir gün gezdik sadece. Ee, bugün Norveç'te dördüncü günümüz. Lofoten'de üçüncü günümüz ve yavaş yavaş geri dönmeye başlıyoruz artık. üç saatin sonunda ilk molamızı verdik. Böyle bir sahil kenarında. Şimdi Lili'nin bir şeyler yemesi gerekiyor. Ondan sonra yola devam edeceğiz. Yol boyu, eee, İsveç'e girene kadar sanırım hep deniz kenarlarından gidiyoruz. Böyle dağların eteğinden, deniz kenarından yol yapmışlar. Lili'ye mamasını verdikten sonra suyun soğukluğunu bir kontrol etmek istiyorum. Yosi suyu kontrol etmeye gitti. Sanırım deniz kabuğu topluyor.
Aa, çok büyükler. İlk defa böyle açılmamış görmüştüm. Evet, şimdi Norveç sınırından çıktık. İsveç'e girmiş bulunuyoruz. Dağların tepelerinde hala erimeyen karlar var. Burası yine bir karavan kamp alanı. <laughs> Ne oldu sana? Ne oldu sana? Eve dönüyoruz. Eve dönüyoruz. Hala yola devam ediyoruz. Bu gece Haaparanta'da kalacağız. Ee, aynı otel doluymuş. Başka bir otel bulduk. Alışverişimizi yapacağız. Yarın yola devam edeceğiz. Ne oldu Lili?
Gel bakalım. Evet. Şimdi Haaparanta'da otele yakın bir pizzacı bulduk. Buraya geldik. Otele girmeden önce yemek yiyelim dedik. Ve burayı da Türkler işgal etmiş. <laughs> Buranın sahibi de bir Türk. Şimdi güzel turşumuzu aldık. Böyle salatalık, domates, zeytin. Ondan sonra birazcık yoğurt ve lahana turşusu aldım. Onu yiyeceğiz. Sonra otele geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi pizzacıdan çıktık. Ee, pizzacı abi Mersinliymiş. Çıktıktan sonra arabaya bindiğimizde benimki e, ikram olduğunu söyledi. Ödeme almamış. Tabii ben o arada Lili ile uğraşmaktan hani dikkat etmedim. Teşekkür ederiz. Amanda pizzacısı, gelirseniz buraya. Ee, şimdi biz Tornio tarafındayız. Karşısı İsveç. Arada bir yol var. Ee, sınırda bir tanecik sadece polis çevirmesi var. O bölgeye baktı geldiğimiz yere karantina olup olmayacağına. Karantina yok. Çünkü sa- biz sarı bölgedeydik. Zaten sarı bölgeye gittik. Kırmızı bölgeli yerlere hiç gitmedik. O yüzden iyiyiz. Ee, şimdi Tornio Park Otel'e geldik. Bu gece burada kalacağız. Yarın sabah alışverişimizi yapacağız. Ve eve doğru gideceğiz. Ee, hala dokuz saatimiz var. Öyle. Sabah görüşürüz. Lili. Lili. <laughs> Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Seni ben yerim ya. Hayır, hayır, düşürme yere. Koca göbek seni. Alamıyor musun topu? Hı? Al. Geldi, geldi, geldi. Attım. Hadi gel. Gel. Gel anneciğim. Gel tatlım. Lili. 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 Hmm, langırt. Of, çocukken ne oynardık bunları ya.
Bu çocuktan meraklı zaten. <laughs> Ne yapıyorsun? Lili. Lili. Oho. Hayır, hayır, hayır. Can you take? Lili. Kapıdı kapıdı kapıdı. What is this?
Take picture.
Lili. Lili. Bana bak annem. Tatlım. Sevdin mi anneciğim? Yumuşacık değil mi? Ay, uykusu gelmiş benim çiçeğimin. Hadi gidelim de uyu. Tamam mı?
Ay.